Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugünkü videomda Clash Royale oyunuyla başlamak istiyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar dükkandan 100 elmas vereceğim. Hem gümüş sandık veriyor hem de 100 taşa bir de ifade veriyor arkadaşlar. O yüzden harcadım onu. 138 altın, 2 şifacı, 17 Tesla. Evet arkadaşlar, yeni ifademizi de aldık arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone unutmayınız. Ben videodan tam 40 like istiyorum arkadaşlar. Pekka ile başlıyorum arkadaşlar. İskelet ordusu attı adam. Elektro büyücü atalım. Balıkçı atalım. Buz büyüsü atalım. Çok güzel. Elektro ruh atalım. Mega şövalye attı. Biz de Pekka atalım. İskelet ordusu attı. Mega şövalye atalım. Balıkçı atalım. İksir golemi atalım. Çok güzel. Pekka atalım. Elektro büyücü atalım. Mega şövalye atalım. Çok güzel. Buz büyüsü atalım. Balıkçı atalım.
PK atalım. İksir golem atalım. Elektro ruh atalım. Buz büyücüsü. Mega şövalye atalım. Balıkçı atalım. Oyun uzatmaya gitti arkadaşlar. Elektro ruh atalım. Oduncu atalım. İksir golem atalım. Buz büyücüsü atalım. PK atalım. 1-0 kazandık arkadaşlar. Bir savaş daha atalım. PK ile başlıyorum arkadaşlar. Balıkçı atalım. Elektro ruh atalım. Elektro büyücü atalım. İksir golemi atalım. Çok güzel. Mega şövalye atalım. Buz büyücüsü atalım. Elektro ruh atalım. PK atalım. Kraliyet devi attı. Oduncu atalım.
Mega şövalye atalım. Elektro büyücü atalım. Oduncu atalım. Çok boş yere ok attı arkadaşlar ya. Pekka atalım. Buz büyüsü atalım. 1-0 yeniyoruz arkadaşlar. Elektro büyücü atalım. İksir golem atalım. Oduncu atalım. Balıkçı atalım. Buz büyüsü atalım. 1-0 kazandık arkadaşlar. Usta 2'ye geçtik. Son bir savaşta klan savaşları yapalım. Öfke savaşı oynayacağız. Pekka ile başlıyorum. Arkasına büyücü attım. İksir golemi. 1-0 yeniyoruz arkadaşlar. Oduncu atalım. 1-1 ve 3-1 biz oyunu kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayınız. Diğer videoda görüşmek üzere.